Merhabalar İzmir'e Dair T V izleyicileri. Yeni bir programda birlikteyiz. Bugün sekiz Mart'a özel de olabileceğini düşündüğümüz ve özellikle kadınlar tarafından çok merak edilen bir konuyu değerlendirmeye çalıştık. Dişil enerji nedir? Şimdi biz insanlık tarihini üç yüz milyon yıl önceden başlatıyoruz. Yani uzmanlar, antropologlar, evrim bilimciler bunları hep vurgu yapıyor ama biz zannediyoruz ki işte iki bin yirmi dört yılına girdik. Bizim yaşadığımız dönemden, çağdan itibaren her şey devam ediyor gibi ama halbuki arkada kadim bir birikim var. Şimdi bu açıdan bakıldığında dişil enerji de aslında o kadim birikimin bir parçasıdır diyebiliriz. Dişil enerji konusu tartışma yaratan da bir konu. Çünkü işin güncel tarafı, pazarlama tarafı, sunum tarafı da var. İnsanlar bazen böyle hazır bilgileri hap gibi yutmak istedikleri için işin geride kalan derinlikli kısmından çok hemen pratik kısmı alıp e, hayata devam etmek istiyorlar ama e, bu pratik kısım bir süre sonra o hayatlarındaki e, derinliği, varoluşsal e, anlamı kapatmıyor. O, o yüzden de şimdi enerji e, sözcüğüne bir bakmak lazım. Bu konuda muhalif e, insanlar var birbirine. İşte dişil enerji diye bir şey yoktur ya da siz bunları çıkardınız, uydurdunuz ya da işte insanları başka bir yöne sürüklüyorsunuz, işte düşünmemelerini istiyorsunuz vesaire gibi. Halbuki öyle bir şey yok. Enerji kavramına baktığınızda aslında sözcük olarak iş yapma gücü, yapabilme gücü ve açığa çıkan, görünür bir şey yani baktığınızda teknik olarak, ama bir de onun aura kısmı var. Yani aura da enerji demek ama o eski Yunanca'dan geliyor. Yani enerjinin bildiğimiz teknik anlamı Fransızcadan geliyor ama aura eski Yunanca'dan geliyor. Nefes, esinti, ölçülemeyen enerji demek. Yani enerji dediğimizde biz burada hem ölçülebilir bir şeyden hem de ölçülemeyen bir şeyden bahsediyoruz. Buraya dikkat etmek lazım çünkü artık çok e, parçalı bir çağda yaşıyoruz. Şimdi bilim bir şey diyor, tamam o her şeyi açıklıyor diye bir durum da yok. Din bir şey diyor, onun peşinden gitmeliyiz. Ya da psikoloji bir şey diyor, sosyoloji bir şey diyor. Ya da gündelik pratikler ya da politik e, anlamlandırmalar bir şey ifade ediyor diye e, bir dünya kalmadı. Yani herkes kendince e, kendi safından e, bazı şeyleri ifade ediyor ve bunların e, yeryüzünde yaşadığımız serüvende bir parçası var. Sadece ihtiyaçlar ve inançlar doğrultusunda hayatımızda da işe yarayabilecek kısımlarını kendimize devşirmemiz lazım. Önemli olan o. Yani çünkü düşünce de ikiye ayrılıyor. Bir batı düşüncesi dediğimiz lineer, düz bir bakış açısı var. İşte içine bilimi de katabildiğimiz, belki politikayı katabildiğimiz, belki bazen dinleri için işin içine katabildiğimiz Toplumsal tarafı, görünür tarafı olduğu anlamda düşünürsek. Ama bir de doğu düşüncesi e, diye bir şey var. Yani seküler e, düşüncenin e, çok e, dışında daha e, döngüsel bir düşünce diyebiliriz. İşte değil mi? Bir şeye biz reel e, kısımdan, gerçekçi kısımdan bakarken aynı zamanda spiritüel, mistik kısmından da bakma ihtiyacı hissediyoruz. Çünkü insan ruh, beden ve zihin e, bütünlüğünden oluşuyor. Karmaşık bir varlık, yani tekil bir varlık olarak insanı bir noktadan işte anatomisi şudur, insan bu kadardır ya da psikolojisi şudur, insan bu kadardır ya da insan işte e, gündelik hayatını e, gerçekleştirmeye e, mecbur bir varlıktır, bu kadardır diye tekil taraflardan açıklamaya çalıştığınızda zaten e, açıklamaların kendisi yetmemeye başlıyor, katılaşmaya başlıyor. Yani onun için bu pragmatist gündelik bilgilerle o derinlikli kadim bilgileri ve aynı zamanda bilimsel, e, sosyolojik, belki e, işimize yarayacak psikolojik bilgileri de bir arada tutmamız önemli. O yüzden dişil enerjiyi de bu yönde ele almalıyız. Aslında dişil aura desek buna çok da e, oturabilir belki ifade olarak. Belki orada kavram karmaşası olduğu için e, böyle bir ikiliye gidiyoruz. Dişil aura. Şimdi buradan hareketle iki temel cinsiyet olduğunu söyleyebiliriz. İşte bunu evrim bilimciler tartışıyor, antropologlar tartışıyor, sanatçılar tartışıyorlar, işte psikologlar tartışılıyor. Bu ya iki cinsiyet olduğuna dair genel bir kanı var. Ama şimdi o bilimsel, evrim bilimsel e, kısmına baktığınızda cinsiyetleri şöyle anlamlandırıyor. Koaservatlara e, vurgu yapıyor. Yani tek hücreli canlılar bunlar ve amitoz bölünme gerçekleştiriyorlar işte. Daha karmaşık yapıdaki canlılarda mayoz ve mitoz bölünme olarak iki üreme çeşidi var. Ve insanı da e, buradan tanımlayabiliyoruz. İşte kromozomal olarak X X ise kadın, X Y ise erkek. Şimdi buradan hareketle psikobiyoloji konusunda eğitim görmüş bir yazar var. Bu David Deida, özellikle onun e, kitabını getirdim. E, Yakın İlişki, Dişil ve Eril Enerji Uyandırma Rehberi. Şimdi bu e, David Deida'nın misyonlarını da özellikle söyledim. İşte cinsel evrim üzerine, e, teorik nörolojik e, bilim üzerine başta <laughs> söyleyemesem de kavram olarak e, çalıştığını. Çünkü burada şöyle de bir ikilem var. Şimdi bir bilgiyi aldığınızda siz e, insanlara yansıttığınızda onları sadeleştirmek zorundasınız. E, şimdi bu kişisel gelişim konularında e, ya da dişil enerji konularında hep şöyle diyorlar. Ya işte çok basit kitaplar yazıyorlar. İnsanlar bir sertifika alıyor, hemen uzman oluyor. Bunların bilimsel gerçekliği var mı vesaire gibi. Yani çok katı bakışlar olabiliyor. Tabii ki işin pazarlama kısımları da var. Yani o tartışılır. Bilimde de var zaten. Yani popüler bilim dediğimiz arkada başka işlerin döndüğü ama reel e, bilim anlamında başka bir şeylerin konuştuğu. Bu ikilik her yerde mevcut. Yani bilimi savunan e, insanların kendi hayatlarında da mevcut. O ayrı bir konudur. Parantez içidir. Bunları söylüyoruz. Özellikle e, çeviri metinler, e, çeviri kitaplar e, çok daha etkili oluyor e, bizim eril dişil enerji kavramımızda. Çünkü biz hani e, yerel yazarları okuduğumuzda genelde gündelik olandan yola çıkarak, pratik olandan yola çıkarak bilgi vermeye çalışıyorlar ama daha batılı uzmanlar bunun e, geçmişine de e, doğru, yani kadim tarafına da doğru e, gidebiliyor, tarihsel tarafına da. O yüzden bu kitap önemli bir kitaptır, okuyabilirsiniz. Bir de tabii biz şeye de çok alıştık. İşte Reels'lerden bir video izleyiverelim. İşte herkes bize altı maddede on maddede bir şey sunuversin. Dişil enerji hemen yapıverelim ve hala mutsuzuz, hala yapamıyoruz. Çünkü oradaki e, derinlik, derinlerde olan bize e, belki varoluşsal gelen bilgiyi alıp pratikle bütünleştiremiyoruz. Kolaya kaçtıkça da e, bir şeylerde tekrar e, durumlar firi veriyor. Onun için eğer kişisel gelişiminizde, ilişkilerle ilgili konularda yol kat etmek istiyorsanız sadece basit olanı işte telefondan indireyim, bakayım, tak tuk bakayım gibi kısımlar yeterli olmayacaktır. Alırsınız kitapları, altını çizerek okursunuz, notlarını edinirsiniz. Yani klasik sistemden de vazgeçmemeniz sizi hayata dair daha farkında, daha güçlü kılar. Bunu belirtebiliriz. Onun için e, bu kitap önemli bir kitap bana göre. E, edinip okuyabilirsiniz. Ha, David Deida dişil gücü nasıl tanımlıyor? Diyor ki dişil güç aslında kadınlıktan çok fazlası. Hep bu konuşuluyor ya işte. Her kadında dişil enerji var mıdır? Ya da her dişil enerjisi olan kadınlık kavramıyla e, değerlendirilebilir mi? Kadın biyolojik bir varlık mıdır? Önce fizyolojik bir varlık mıdır? Doğurganlığı mı vardır? Varoluşsal bir varlık mıdır? Doğaya dönük müdür? Vesaire. Yani daha çok her kadında işte dişil enerji var mıdır, yok mudur? Konuşuluyor. Burada da şöyle bir ifade kullanılıyor. İşte kadın olabilirsiniz ama dişil enerjisi yüksek bir kadın olmak bir tık daha farklı bir şeydir. Ona da daha sonra değineceğiz. İşte David Deida diyor ki işte dişil e, güç kadınlıktan e, daha fazlası. Yaşamın kendisi ve pek çok yolla aslında bunu deneyimliyorsunuz diyor. Burada ne diyor? Hayatta diyor var olan aslında birçok çekiciliğin ve aynı zamanda korkunun içinde dişil enerji var diyor. İşte pazarlama kısmında böyle çekici kısmı gösteriveriyorlar. İşte şöyle yapın, böyle yapın. Biz de onlardan bahsedeceğiz bu arada. Bu kısım da önemli yani pratik bilgilerde. Ama derinliklerde olan kısımlara çok değinmiyoruz. Korkular, tedirginlikler, soru işaretleri. Oysa Deida kadınlık üstünden dişi enerjiyi korkuyla ve çekicilikle, yani güzellikle ve aynı zamanda sıkıntıyla, yani karanlıkla bir arada e, tanımlıyor. Ama bunları hayatınızda fark ettiğiniz noktalarda neler yapabileceğinize dair e, tespitlerde de bulunuyor. Mesela Deida'dan hareketle e, belirtebiliriz ki işte volkanlardan gökkuşaklarına, yıldırımlardan çiseleyen yağmura, çiçeklerden dikenlere, e, dinginliklerden kasırgalara değin. Aslında her şeyin varlığında bu ikiliğin varlığında dişil enerjiyi görmek mümkün. Zaten dişil enerji doğaya atfedilen bir enerjidir. İşte değil mi? Mesela eski Yunan mitolojisinde de Gaia vardır. Gaia yeryüzüdür vesaire. Böyle hem yeşillikler e, verir, filizler verir. İşte İştar vardır mesela, değil mi? İşte buğdaylar, başaklar açar ama aynı zamanda bir yıldırım düşer. İşte yerin altında ölüm vardır. E, Hades vardır. Hep onun e, mücadelesi vardır. Yani böyle bir ikilikten bakmak gerekiyor. Çünkü işte bu olumlamaları sürekli yapmak, işte her şeye pembe bakın, her şey güzel olacak. Bu da çok gerçekçi bir bakış açısı değil. Zor bir hayatın içinde yaşıyoruz. Farkında olarak güzelliğe çevirmek adına ama sorunları da e, üstesinden gelecek şekilde e, mücadele alanına çevirmek adına çaba göstermeniz, işte dişil enerjiyi de e, buradan görebilmek mümkün. Dolayısıyla sadece biyolojik bir kadın olarak dünyaya gelmek ya da işte bilindiğiniz, e, bilindik karmaşaların içinde sürüklenip gitmek, e, farkına varmaksızın yaşamak, işte koşturuyorum, hayatın içinde bir şeyler yapıyorum ama işte çocuklara bir şey yapıyorum, eve gidiyorum, oradan işe gidiyorum, işte bir şeylerle ilgileniyorum demek dişil enerjinizi keşfetme anlamında maalesef yeterli değil. Bu sadece bir vatandaş olarak, nefes alan bir varlık olarak, ayakta kalan bir insan olarak, belki X kromozomuna sahip bir kadın olarak hayatı idame ettirmenizi sağlar ama içsel dünyanıza döndüğünüzde hep bir karışıklık, hep bir soru işareti olacaktır. Şimdi tabii ki şüphesiz her kadın özünde saygıya, sevgiye layık. Yani kadın mücadelesi, kadınların kendilerini keşfetme çabaları bu kadar sıkıntı içinde çok değerli. E, fakat dişil enerji işte her kadının içinde e, yok demeyelim de fark ettiği bir şey değil. Yani her kadın dişil enerjiye sahip olduğunu farkında değil ama her dişil enerjiye sahip olan kadın zaten yaşamını bir şekilde sürdürüyor. Bunu nereden anlarsınız? Mesela şu soru bize de e, seanslarımızda çok geliyor. Dişil enerjimi nasıl yükselteceğim? Yani nasıl fark edeceğim? Bu nasıl bir şey? Şimdi hayatınızda kimi sıkışmalar yaşıyorsanız, ne yaşadığınızı, e, ne hissettiğinizi tam algılayamıyorsanız zaten orada muhtemelen dişil enerjiniz, hadi e, daha bence e, derinlikli bir tabir kullanalım, dişil auranız sıkışmış demektir. Yani orada bir sıkışma var ki demek ki e, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. İşte bu da aslında bir tarafından baktığınızda çok normal bir şey. Çünkü hız çağındayız, tüketim çağındayız. Bizim bilmediğimiz, fark etmediğimiz birçok şey oluyor, huzursuzluklarımız oluyor. Sürekli bir e, hareket halindeyiz. Nerede ne yaptığımızı, neyi savunduğumuzu, o savunduğumuz şeyi nasıl yapıp yapmadığımızı vesaire bilemiyoruz. E, ihtiyacımız olan şeyleri e, fark edemiyoruz. İfade ettiğimiz, fark ettiğimizi zannettiğimiz şeylerin ihtiyacımız olan şeyler olup olmadığını bilmiyoruz. Tam bir karmaşa var aslında, bir tıkanmışlık var. O zaman Bu denli bir koşturmanın içinde e, sadece monoton yaşamlarınızda hapsolmak, olanı olduğu gibi kabul etmek e, ya da geçici çözümler e, üretmek kadınlara yeterli gelmiyor. Dolayısıyla bazen işte o geleneklerle, bazen din e, baskısıyla, bazen politik baskılarla, bazen kişisel baskılarla, bazen aile baskısıyla e, çevrelenebiliyoruz. E, bunların içinde sürekli işte söylenmek, şikayet etmek ya da bunlar yokmuş gibi yaşamak, dışarı başka bir imaj sunup içeride çökmeye başlamak, paramparça olmak çözüm getirmeyecektir. E, mesela yersiniz, içersiniz, sevişirsiniz, uyursunuz, para kazanırsınız, para harcarsınız. Bu bir labirenttir. E, bu labirentin içinde e, kendimizi derinlemesine keşfetme hikayesidir aslında dişil enerji. Tabii bunu e, nasıl yapacağız? Bunun üzerine yoğunlaşarak yapacağız. İşte bahsettiğim kısım oydu. Ya ben beş maddede hemen okuyayım geçeyim. Ondan sonra ya işte şöyle yapılıyormuş, tamam böyle oluyormuş ya da şuna çok alıştık biz. Kendimiz bir şey yapmıyoruz, başkasına öneriyoruz. Ya sen de şu dişil enerji eksikti, bence ben şunu şunu yapmalısın. Peki ben yapıyor muyum? Hayır. Bu çağ has çağda olduğu için bir şeyleri tüketiyorsunuz fakat hayatınızı uyarlama noktasında atılgan davranmıyoruz, tembel davranıyoruz, atıl davranıyoruz. Dolayısıyla her şeyin bir emek olduğunu unutmamak lazım. Dişil enerjinizi de öyle kolayca geliştirebileceğiniz bir şey değildir ama yola çıktığınızda E, hayata, evrene kendinizi açtığınızda cevap alacağınız ve yolu sürdürdüğünüzde mutlaka e, kısa vadede bile olsa karşılıklarını göreceğiniz bir enerjidir.